Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar G T A Vice City nasıl indirilir onun videosuna bakacağız. İsterseniz video geçelim. İlk önce Google'a arkadaşlar G T A Vice City A P K yazıyorsunuz. Alert Oyun Kulübü'ne giriyorsunuz. Tabi buradan şeyini indirmeyeceğiz. Datasını indirmeyeceğiz. Aman A P K'sını indirmeyeceğiz. İndirilmiyor. C D data'ya giriyoruz. Herhalde indiriliyordur orada. Aynen. Oyun indire basıyoruz. Sonra buradan devam ediyoruz. Ee, hiçbir zarar yok, merak etmeyin. Sonra buradan çarpıya basıyoruz ve gördüğünüz gibi çıkıyor ekran. Buradan sağ alt köşedeki indir tuşuna basıp tike basıp maviye basıyoruz. Ve gördüğünüz gibi iniyor arkadaşlar. Sonra çıkıyoruz. Sonra bunun e, A P K'sını indireceğiz. Buraya çıkıyoruz abi arkadaşlar. A P K sak diyor. Buraya tıklıyorum. Aşağı iniyorum. Buraya indir diyorum arkadaşlar. Ya da dur dur dur. Bu değil arkadaşlar, bir dakika. Ben bunu sitesini bulup geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, A P K nodu yazıyorsunuz, G T A Vice yazıp. Sonra buraya giriyorsunuz. Ve buradan aşağı, aman aşağı inmeden Download'a basıyoruz. Tabi hilesiz indiriyor sanırım. Aynen, hilesiz indiriyor bu. Buradan indireceksiniz. Ben indirdim. Tabi oyun İngilizce olacaktır. Ee, çok büyük bir tane, aynen ya, İngilizce olacaktır. Arkadaşlar bunlar indirilsin, ben videoya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, e, benim R A R ve A P K dosyası indirin. Sonra Play Store'ya giriyoruz. Buraya Z yazıyoruz. Ve şu ZArchiver'e giriyoruz arkadaşlar ve bunu yüklüyoruz. Bunu yüklemeniz şart, yoksa hiçbir şekilde yapamayız. Yapamayız. Şu sesini açalım aynen. Sonra arkadaşlar buradan ZArchiver'e giriyoruz. İzin vere tıklıyoruz. Buradan Download'a giriyoruz. A P K'ya giriyoruz arkadaşlar. Sonra aç diyoruz. Ayarları girip bunu bir izin veriyoruz bu arada. Sonra geri gelip yükle diyoruz. Ama niye Japonca? Ben de Japonca oldu. Neyse her neyse. Sonra arkadaşlar Download'da hani şu dosya vardı ya. Buna basıyoruz. Görüntüle diyoruz. Buradaki dosyayı kopyalıyoruz. Download'a girip cihaz hafızasına basıyoruz. Buradan Android'e tıklayıp O B B'ye basıyoruz. Ve buraya şu sağ alt köşede yeşil buton var. Buraya basıp bunu gönderiyoruz arkadaşlar. Ekran açık tut da diyelim. Ekran kapanmasın çünkü. Ben buraları hızlandırırım. Çok büyük bir ihtimalle.
Ee, evet arkadaşlar doksan oldu. Siz de buraya kesik izleyeceksiniz. Devam ediyoruz. Evet, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz. yüz ol. yüz oldu arkadaşlar. İsterseniz bir video oyuna bakalım. Oluyor mu, olmuyor mu? Şöyle yaptım. G T A Vice geldi. Tabii ben de Japonca geldi nedense. Girdim oyuna. Bakın açılıyor. Bakın gördüğünüz kadarıyla. Normalde açılmaz. O B B dosyası onu çalıştıracak. Yani bu O B B dosyası atmazsanız bu oyun açılmaz. Yani bu oyunu uygulamayı çalıştırmaz. O B B dosyası olursa çalıştırır arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. İsterseniz bir dünya oluşturayım. Bu ne? Geç. Aa, İngilizceymiş. Japon olduğuna bakmayın arkadaşlar. İngilizce oyun. Bu arada arkadaşlar bu G T A Vice City'nin e, videosunu çekeceğim yakında. Onu da söylemiş olayım. New Game diyelim. Bakın. Açıldı.
Tommy Vercetti?
Bakın sesi var.
Shit.
Sadece İngilizce.
Didn't think they'd ever let him out. He kept his head down. Helps people forget.
Bakın buraya geçeceğim ben.
People.
Bakın gördüğünüz gibi. Oyunda hiçbir sıkıntı yok. Kaymak gibi akıyor arkadaşlar oyun.
Poked my head out of the gutter for one freaking second and bitch in my face.
Tabii bunun için bir iki gigabayt yer lazım. Hatta ne iki gigabayt, iki buçuk gigabayt.
Go get some sleep.
Hani iki buçuk gigabayt yer lazım.
What are you gonna do?
Yoksa oyun açılmıyor arkadaşlar yer olmadığında.
I'll drop by your office tomorrow and we can start sorting this mess out.
En az iki buçuk olması lazım. Az iki buçuk olsa da yani megabaytınızı full bitirir. Arabaya binin. Baksanıza kaymak gibi akıyor arkadaşlar. Harita da var. Şu görüntüsünü birazcık büyütelim. Şu güzel. Aynen. Neyse arkadaşlar, videonun daha sonuna gelelim. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Bay bay.